Arkadaşlar, bugün sizlere iPhone kullanıcılar için bir video çekeceğim. Kendim de iPhone kullandığım için iPhone'dan çekiyorum. Bugün arkadaşlar iPhone kullananların büyük bir sıkıntısı olan pil arkadaşlar. iPhone'ların pili çok hızlı bitiyor. Bugün sizlere pilinizi yiyen unsurlardan bahsedeceğim. İlk önce arkadaşlar ayarlardan Bluetooth'u gelip ayarlardan kapatmanız lazım. Yani arkadaşlar şuradan buradan ekranı alta kaydırıp da ekranı kaydırıp da buradan Bluetooth'u kapattığınızı zannetmeyin arkadaşlar. Ayarlara gelip Bluetooth'a girip kapatmanız lazım. Ee, ikincisi arkadaşlar e, hücresele giriyoruz. En aşağı iniyoruz arkadaşlar. Buradan Wi-Fi yardımı ve iCloud Drive var arkadaşlar. Buradan işinize Wi-Fi yardımı gereksiz bence. Wi-Fi bağlantısı zayıfsa otomatik olarak hücresel veriyi kullan. Arkadaşım niye hücresel verimden gitsin benim haberim olmadan. O yüzden Wi-Fi yardımı gereksiz. iCloud Drive Wi-Fi'ye bağlı değilken belgeler ve verileri aktarmak için hücresel ağ kullan. Burada da hücresel ağınızdan gidiyor arkadaşlar. Yani belki bu ayarı yaptığınızı unutursunuz ve hücresel verinizden gider. Bence ikisi de gereksiz. Kapatmanızda fayda var arkadaşlar. Üçüncüsü bildirimlere giriyoruz arkadaşlar. Bu bence yapılması gereken kesinlikle bir şey. Buradan arkadaşlar bildirim stili. Mesela anımsatıcılardan size bildirim gelmesini istemiyorsanız buraya girin ve bildirimlere izin veri kapatın. Mesela bana Facebook'tan gelsin bildirim. Bu açık. Ondan sonra mesela örnek bu. İşte WhatsApp'tan gelsin, YouTube'dan gelsin ama Zoom'dan ne gerek var? Wallet'ten ne gerek var? Atıyorum ki takvimden ne gerek var? Mesela takvimi de kapatayım ben buradayken. Atıyorum ki mesela ondan sonra ya bunun gibi arkadaşlar. Bir sonraki unsurumuz arkadaşlar <clears throat> duvar kağıdına giriyoruz arkadaşlar ayarlar kısmından ve duvar kağıdını perspektiften hareketsize çeviriyoruz arkadaşlar. Çünkü perspektifte sizin pilinizi yiyen unsurlardan arkadaşlar. Ondan sonra buradan Siri ve aramaya geliyoruz arkadaşlar. Buradan azıcık alta indiğimizde Siri önerilerinde arama önerileri, ara komutu önerileri, kilitli ekran önerileri var. Arama önerileri dursun. Diğer ikisini bence kapatın. Arama komutu önerileri ve kilit ekran önerileri. Bunlar bence arkadaşlar yani ekranı e, pilinizden gitmesindense kapatılması mantıklı diye düşünüyorum. Ondan sonra tekrardan genele geliyoruz. Erişebilirliğe geliyoruz. Buradan öncelikle e, o neredeydi arkadaşlar? Ekran kolaylıklarından otomatik parlaklığınız açık olsun ve beyaz noktayı azaltı açın arkadaşlar. Buradan bunu da yüz otuz beş yapmanız bence mantıklı arkadaşlar.
Ondan sonra arkadaşlar bir de ben bulamadım nedense, kendi telefonumda baktım. Ama buradan titreşim bulduğunuz zaman kapatmanız çok mantıklı arkadaşlar. Bence. Yani arkadaşlar titreşimi de eğer mesajlarınızdan titreşim gelmiyorsa kapatmanız mantıklı arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bir sonraki maddemiz, buradan ayarlardan azıcık aşağı iniyoruz. Pil diyoruz ve düşük güç modunu açıkta tutuyoruz arkadaşlar. Bunun nedeni ise arkadaşlar düşük güç modu pilinizi güzel. Yalnız arkadaşlar bunu yedi yirmi dört her zaman her saat açık tutmayın. Çünkü bu pilinizi yer arkadaşlar. Bu zaten şarjınız yüzde yirmi olduğu zaman şarj, şarjın yüzde yirmi diyor. Düşük güç modunu açmak ister misin diyor. Eğer sende kapalıysa oraya basıp da açabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar buradan gizliliğe geliyoruz. Ee, konum servislerine geliyoruz ve buradan konumunuzun o kulla-, konumunuzun istemediğiniz yerleri kapatıyorsunuz arkadaşlar. Mesela Facebook asla diyelim. Mesela başka başka zaten yok. Buradan arkadaşlar Siri ve dikte ne alaka asla diyelim arkadaşlar. Hava durumu. Hava durumu her zaman olsun arkadaşlar. Çünkü hava durumu şey olduğu için buradan bunları asla yapın arkadaşlar. Çünkü onların konumundan size ne? Biz yani biz benim konumumdan sana ne gibi arkadaşlar. Bu size değil arkadaşlar. Yani bu iPhone için. Ondan sonra buradan e, uygulamalardan bir dakika arkadaşlar. En aşağıdan arkadaşlar reklam diyoruz ve buradan reklam takibini sınırlayı da kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hareket ve fitness'a geliyoruz ve eğer spor yapmıyorsanız fitness takibini de kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buradan başka bir şeyimiz yok arkadaşlar. Ondan sonra ee, iTunes ve App Store'e geliyoruz arkadaşlar. Buradan güncellemeleri, uygulamalar ve benzeri buradan açık ne varsa bunlar açıktır. Bunları kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ekran ve parlaklığa geliyoruz. Buradan otomatik kilidi otuz saniye yapıyoruz arkadaşlar. Bu sizde bir dakika olacaktır. otuz saniye yapın ki telefonunuzun ekranı açık olduğu zaman otuz saniye içinde otomatik kapansın arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan genele geliyoruz. AirDrop, Handoff, SharePlay var. Buradan e, Handoff'a geliyoruz arkadaşlar. Handoff'u kapatıyoruz. AirDrop'tan da AirDrop'a da gerek. AirDrop zaten normal arkadaşlar. Ondan sonra tekrar geneldeyiz.
Buradan arka planda uygulamayı yenileden arkadaşlar. Buradan sizinki her zamandır. Bu çok gereksiz bir şey arkadaşlar. Ama eğer mesela bu şey arkadaşlar uzun mesela kanal bu, bu bir örnek arkadaşlar. YouTube'dan e, video çekiyorsunuz. Videonuzu ayarladığınız zaman o video arkadaşlar yükleniyor ya yeniden. Bunun arka planda mesela gireyim de Instagram'a, YouTube'a, Facebook'a bakayım gibi bir şey olmayacak burada arkadaşlar. Bence arka planda uygulama yenileyi de kapatın ki sömürüyor arkadaşlar. Bu var ya, mahvediyor ya şarjınızı, o kadar yani. Ben arkadaşlar bunu öğrendiğim zaman şarjımı öyle bir etkiledi ki arkadaşlar şarjım tıkır tıkır bitiyordu. Ve bu sizlere de önerdiğim, söylediğim ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar çok rahatladım gerçekten. Yoksa şarjım çok hızlı bitiyordu arkadaşlar. Sizlere şu son gizlilikten arkadaşlar galiba sizlere söylemediğim birkaç bir şeyler var. Buradan konum servislerini bir dakika kapatmıyoruz. Konum servislerini. Konum servisleri. Bir dakika arkadaşlar, sizleri bekleteceğim. Kusura bakmayın arkadaşlar, sizleri birazcık bekletiyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bir sonraki unsurumuz buradan gizliliğe girdik. Buradan ayarlardan geliyoruz. Gizliliğe girdik. Konum servislerine girdik. Aşağıdan sistem servislerine girdik. Ve buradan iPhone'umu bul özelliği hariç bütün her şeyi kapatıyoruz. iPhone'umu bul önemli bir özellik. iPhone'umu bul hariç acil aramalar, S O S, hareket ayarlama, HomeKit, hücresel, her şey iPhone'umu bul hariç en aşağı bütün her şeyi kapatın arkadaşlar. Ki bu da ee, onun ismi ne? iPhone'unuzdan ee, şarjınızı yiyen bir unsur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.